Fatih Kaymakamı ve Fatih Müftüsü Belediye Başkanımızı biz davet ettik. Kaymakamımız herhangi bir aksi bir durum olmadıkça geleceğini ifade ettiler. Müftümüz de aynı şekilde gelip burada sizlerle buluşacak ve sizlere hitap edecekti. Ancak çok acil başka program zuhur ettiği için hava şartlarından dolayı da bu kaymakamımız da müftümüz de teşrif edemeyecekler şu durumda. Kaymakamımızdan kesin haber almadık ama şu saate kadar gelmediğine göre böyle bir durum var. Sinan Erdem Spor Salonu'nda sekiz otuzda akşam sekiz otuzda program var biliyorsunuz Diyanet İş Başkanı'nın. Aynı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum yıl dönümü münasebetiyle ancak oraya iştirak edeceklerini beyan ettiler. Özellikle müftümüz Emrullah Üzüm Bey biraz önce telefonda bizlere sizler için özür diledi gelemediğinden dolayı. Hepinize Cenab-ı Hakk'ın yüce selamlarını arz etmemi, özür dileyerek affetmenizi ve dua etmenizi sizlerden rica ettiler. Ben onun selamını sizlere iletiyorum. İnşallah bir dahaki başka bir programda müftümüzle de kaymakamımızla da görüşmek nasip olur. Şimdi fazla vaktinizi uzatmadan programa başlayacağız. Tabii program esnasında sükunetin sağlanması, yavrularımıza da bu hususta tembihatta bulunarak programın sonuna kadar sükunetle programı takip edip sonra buradan dua ile ayrılmamız söz konusu olsun inşallah. Biliyorsunuz siz cemaatimize biz hatimler, cüzler dağıttık. on üç adet hatmi şerif okundu. İnşallah programımızın sonunda bu hatimlerin de duası da yapılmak suretiyle geçmişlerimize bağışlanacaktır. Malumatınız ola. Bir de çıkışta, çıkışta sizlere çam sakızı çoban armağanı Efendimizin doğum yıl dönümü münasebetiyle ufak da birer hediye takdim edilecektir. Sizden ricamız yavaş yavaş çıkarken bunları almanız ve kargaşaya meydan vermemenizi rica ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun şimdi. Hocam başlayacağız. Evet.
Değerli misafirlerimiz, çok kıymetli beyefendi, hanımefendi ve sevgili yavrularımız. Yüce Yaratıcı'nın insanlığa gönderdiği en son rahmet elçisi, insanlığın kurtuluşu için gönderilen son ve en büyük peygamber, Allah'ın sevgilisi, Peygamberimiz, Efendimiz, şefaatçimiz, müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrifinin bin dört yüz kırk birinci yıl dönümü münasebetiyle Cambaziye, İskender Çelebi ve Kasım Çelebi cami görevlilerinin görevleri tarafından hazırlanan Kutlu Doğum Haftası programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Programa teşrifinizden dolayı Diyanet İşleri Teşkilatı, Fatih Müftülüğü ve camilerimiz adına teşekkür ediyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ayrıca bu güzel mekanı bize tahsis eden Fatih Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Demir Bey'e ve ekibine, salon görevlerine sonsuz teşekkürlerimizi arz ederiz. Şimdi programın akışını sizlere arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Kur'an-ı Kerim ve meali, programı düzenleyen görevli arkadaşlarımızın kısa selamlama konuşmaları, öğrencilerimizden ilahiler ve şiirler, Kutlu Doğum Televizyonu ve konuşmacımız Zekeriya Ay Yıldız, emekli müftü, eğitimci hocamızın sizlere Hazreti Peygamber ve kardeşlik hukuku hakkında vereceği konferans, hediye takdimi ve hatim duası yapılacaktır. Arz ederim. Şimdi sizleri aziz şehitlerimiz ve gazilerimiz için saygı duruşuna davet ediyorum. Akabinde İstiklal Marşımız okunacaktır.